Selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda size bir diğer vize çeşitlerinden olan Schengen vizesinden bahsetmek istiyorum. 20 Temmuz günü Hollanda'dan girişli olacak şekilde Schengen vizesine başvurdum. Bu benim ilk Schengen vizesi deneyimim diyebilirim. Başvuruda mesela neler gerekti, süreç nasıldı? Biraz bunlardan genel olarak bahsedeyim diye bir video çekmek istedim. Öncelikle eğer Schengen'e benim gibi ilk defa başvuruyorsanız ve bu konuda hiçbir fikriniz yoksa internetten ufak bir araştırmayla aynı İngiltere vizesinde olduğu gibi aracı şirketi bulmanızı öneririm. Bu VFS Global'in kendi sitesi gerçekten çok kötü. Onu başlangıçta söylemek istiyorum. Gerçekten çok kötü. Ben normal hani turistik vizeye başvurmadım. Şirket etkinliği olacağı için, yani bir konferansa katılmamız gerektiği için şirketle beraber başvuru yaptık biz. Burada da işte konferansa katılım kültürel etkinlik vizesini seçtik. Bu vizeyi seçerken de hani site size yardımcı oluyor ama en büyük sıkıntı randevu almada gerçekleşiyor. Siz de eğer biraz şikayet bara baktıysanız ya da videoları falan izlediyseniz internette, genelde bazı insanlar bu randevu sistemini istismar edip kendileri botlarla randevuların hepsini alıyorlar ve size eğer şanslıysanız, site size hata vermiyorsa, invalid user hatası, o da çok meşhur. Böyle bir 2 ay sonrasında, 3 ay sonrasında randevu alabiliyorsunuz. Bizde de şirket Mayıs'ın başında diyeyim, Mayıs'ın başında bize işte randevu almaya çalışın, sürekli deneyin, sürekli siteye girin diye önermişti. Ben de hani şey diyordum, hep İngiltere'ye alışkın olduğum için yani alırız randevuyu, ne olacak ki falan diye. Neredeyse 2 Mayıs'tan 14 Mayıs'a kadar sürekli girdiğimde siteye, 14 Mayıs'ta en yakın tarih olarak 20 Temmuz'u gördüm ve başka şehirlerde İstanbul, Antalya'da falan vize görüşme şeyi hiç yoktu arkadaşlar. Sadece Ankara'da vardı. O yüzden Ankara'yı seçtim. Bir kere vize için randevu alması çok sıkıntı. Onun haricinde internette okuduğum kadarıyla insanların bazıları bu VFS Global'de hesap açarken de çok zorlanmış. Ben bunu yaşamadım ama fark ettiğim bir şeyi söyleyeyim size. Normalde Apple kullanıcısıysanız ve Safari'den giriyorsanız ya da mobilden bayağı sıkıntı yaşıyorsunuz. Google Chrome'u denemenizi öneririm. Özellikle ben vize başvurusundan sonra başvurumu takip etmeye çok denedim. Ama ta ki Chrome'a geçinceye kadar kesinlikle bana sürekli hata veriyordu, işte böyle bir başvuru yok falan gibisinden. Chrome'la denemenizi öneririm ve her ülkenin ayrı bir VFS Global sayfası var. Bu da çok önemli. Ben öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. İlk başta da başka bir ülkeninkine yanlışlıkla girmişim mesela. Bu da önemli bir detay. Diyelim ki randevunuzu aldınız. Randevunuzu aldıktan sonra sitenin içerisine, yani başvurduğunuz vizenin türüne bakmanız gerekiyor. İşte diyelim ki turist vizesine başvurdunuz. Orada Yani en azından ben turisti başvurmadığım için %100 hakim değilim ama konferans vizesinde elinize direkt bir PDF halinde checklist gibi bir doküman veriyorlar. Detaylı detaylı. Ve buradaki en büyük farklılık, özellikle ben hani İngiltere vizesiyle kıyaslıyorum. Her şeyi manuel olarak print yapmanız gerekiyor. Yazdırmanız gerekiyor ve orijinal belgeleri de 2 sayfa yazdırmanız gerekiyor. Yani bir orijinali bir de kopyası olacak şekilde. Ben bu şekilde bastırmıştım. Vize ücretini de önden ödüyorsunuz online olarak. Bunlara ek olarak yine vize başvurunuzu yaptığınız bu başvurunuzun kopyasını yanınıza almanız gerekiyor. Bu ek dokümanlara istinaden. Bir de yine işte bu sizin randevu tarihiniz, onun kodu vesaire olan bir dokümanı da yanınızda getirmenizi bekliyorlar. Bir diğer benim şaşırdığım unsur diyeyim. Vize ücretini, servis ücreti değil bakın arkadaşlar. Vize ücreti, iki ücreti var. Servis ücreti ve vize ücreti. Servis ücretini zaten başlangıçta randevu alırken ödüyorsunuz. 400 küsür bir TL'ydi Mayıs ayında. Şu an ne kadar bilmiyorum. Vize ücretini de TL olarak nakit ödemenizi istiyorlar. Kesinlikle kredi kartı, banka kartı geçmiyor. Bu da bence garip bir sistem. Yani bilmiyorum, İngiltere vizesiyle <laughs> kıyaslandığında bayağı eski bir sistem gibi geldi. Sırf yani bunlarla uğraşmamak için bile Schengen alınmaz diye de düşünmeye başladım. Ama neyse. Ve sağ salim alırsanız eğer, vize merkezine ulaşırsanız yaklaşık 2-3 saatte bir içeride geçiyor. İşte sıra bekliyorsunuz, parmak izi veriyorsunuz, fotoğrafınızı çekiyorlar. Bir diğer benim gördüğüm değişiklik, mesela İngiltere vizesinde sizin biyometrik fotoğrafınızı çektikleri için ekstra bir fotoğraf getirmenize gerek yok diyorlardı. Fakat Schengen'de hem bu fotoğrafı çekiyorlar hem de sizden vesikalık fotoğraf alıyorlar. Niye bilmiyorum bu şekilde. Başka size söylemeyi unuttuğum bir de ek olarak pasaportunuzu almanız için iki tane opsiyon sunuluyor. Ya gidip vize başvuru merkezinden alıyorsunuz bizzat ya da başka birini göndererek ya da evinize kargo ediliyor. <laughs> Ama evinize kargoyu seçerseniz fahiş bir ücreti de ödemeyi kabul etmişsiniz demektir. 20 Temmuz günü yaklaşık 400 lira, 300 lira o civarlarda bir ücret ödemiştim kargo için. O yüzden biraz pahalı olduğunu da söylemem gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de son olarak şunu da eklemek isterim. Normalde vize merkezindeki çalışanlar size 14 gün içinde vizeniz sonuçlanır gibi böyle bir <laughs> iyi dileklerini belirtiyorlar. Fakat 2 hafta olmasına rağmen henüz bir sonuç gelmediği gibi internetten de kontrol ettiğim vakit sadece Hollanda konsolosluğuna ulaştırılmıştır pasaportunuz gibi bir cevap veriyor site. Ve daha yani anladığım kadarıyla değerlendirmeye bile alınmamış. Bakalım kaç günde çıkacak? Sizin Schengen vizeniz kaç günde çıktı? Alabildiniz mi? Ret aldıysanız sebepleri neydi? Bunları yorumlara eklerseniz sevinirim.